Yarım asırdır makarna markası olarak bilinen Filiz, Türk mutfağını sürdürülebilir ve erişilebilir kılma vizyonuyla yeni bir yolculuğa adım attı. Bu yolculuğumuzun ilk durağı, Mezopotamya güneşi olarak adlandırılan kehribar renkli, coğrafi işaretli Filiz Mardin bulguru oldu. Böyle olunca Mardin gibi bir zenginliği iletişimin merkezine koymak kaçınılmaz oldu. Kehribar renkli Filiz Mardin bulgurunun lansmanını Mardin'i odağımıza alarak kurguladık. Mardin konseptli lansman etkinliğimizde Türk mutfağının sembol isimlerinden Ebru Baybara, Maksut Aşkar ve Dilara Koçak'la panel düzenleyerek Filiz Mardin bulgurunu tanıttık. Reklam filmimizde de Mardin'in eşsiz güzelliklerini Mardin bulguruyla hayat bulan benzersiz lezzetlerle birleştirdik. Açık Hava ve Carrefour, Migros gibi satış noktalarındaki reklamlarımızla yüksek görünürlük sağladık. Ürünü konuşturmak için ağızları sulandırmamız gerekiyordu. Hashtag olsa da yesek konseptiyle Kafa Radyo'da başlattığımız konuşmayı MasterChef'teki bulgur etabıyla devam ettirdik ve Twitter Trending Topic listesine ikinci sıradan girmeyi başardık. 22 farklı şef ve içerik üreticisinin hashtag olsa da yesek konsepti tariflerini tüketiciler ile buluşturarak etkileşimi artırdık. Nefis yemek tarifleriyle en çok aratılan bulgurlu tariflere entegre olduk ve paralelde InStore ve dijitalde denediniz mi kampanyamızı başlattık. En çok aranan bulgurlu tarifleri araştırdık ve çoğunluğun tercih ettiği bulgurlu tariflere key visual'larımızda yer verdik. Bu sene Mardin'de yerel ve ulusal basın, TV ve dijital içerik üreticileriyle birlikte ilk buğday hasadını deneyimlemek için Şef Ebru Baybara'nın ev sahipliğiyle hasat ve gastronomi etkinliği gerçekleştirdik. 6. ayında 1,8 pazar payı elde ederek ciro pazar payında 5. sıraya yerleştik. Migros'la yaptığımız tüketici araştırmasında da bulgur denince akla ilk gelen 3 markadan biri olduk. En önemlisi de coğrafi işaretli Mardin bulgurumuzu ülkemizin her yerindeki sofralara tanıtmayı başardık.